Herkese merhaba. Kanalıma, Türk Sırlarına hoş geldiniz. Bugün size Mahassine ve Cenk hakkında bir video getiriyorum. Videoma geçmeden önce, yaptıklarımı beğendiyseniz abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Çok teşekkürler ve devam edelim. Gün batımının gökyüzünü altın rengine boyadı ve sokakların asla uyumayan bir metropolün enerjisiyle titreştiği zıtlıkların şehri sert. Bu büyüleyici ortamda, sosyal medyada tanınmış bir isim belirdi ve takipçileri arasında bir spekülasyon ve heyecan dalgası başlattı. Bu zarafeti, rafine stili ve her şeyden önce gizli olsa da her zaman dikkat çekmeyi başaran kişisel hayatıyla kamuoyunu büyülemeyi başaran oyuncu Mahassine Merabet. Her şey Mahassine'nin Instagram hesabında kısa ama göz kamaştırıcı bir video paylaşmasıyla başladı. Lüks bir aracın arka koltuğunda oturan, minimalist ama güçlü bir deri ceket giymiş, kusursuz uygulanmış makyajı ve yüzünde dingin bir ifadeyle. Aktris, gün batımında yürüyüş yaptığına dair ipuçları verdi. Güneşin altın rengi ışığı yüzünü okşarken, arka planda yumuşak bir şarkı çalıyordu. Tek bir kelime etmeden, gideceği yeri tarif etmeden, aktris sadece şunu yazdı: "Mükemmel zamanda bir mola." Halkın tepkisi anında geldi. Dakikalar içinde gönderi on binlerce beğeni ve aynı soruyu soran yüzlerce yorum topladı: Nereye gidiyordu? Kiminle buluşacaktı? Neden yalnızdı? Hayranlar videonun her ayrıntısını çözmeye çalışırken spekülasyonlar arttı. Sembolik bir mesaj mıydı? Duygusal bağımsızlığın sessiz bir beyanı mıydı? Yoksa sadece mütevazı bir yürüyüş müydü? En ilgi çekici şey, videonun bir yalnızlık anını yakalıyor gibi görünmesine rağmen tamamen öyle olmamasıydı. Mahassine'ye günlük hayatında gizli ama tanıdık bir figür olan kişisel şoförü eşlik ediyordu. Ancak arkadaşlarından, meslektaşlarından veya görünürde herhangi bir yoldaştan haber yoktu. Ve ilişkilerin görünürlüğünün önemli olduğu bir dünyada, bu tür solo görünümler genellikle cevaplardan çok soru ortaya çıkarıyor. Sosyal medyadaki ruh hali bölünmeye başladı. Bazı takipçiler nefes almak için tek başına dışarı çıkma kararını alkışladı ve bu hareketi bir güç ve öz yeterlilik gösterisi olarak yorumladı.
Bir hayran, bir kraliçenin parlamak için arkadaşlığa ihtiyacı yoktur, diye yazdı. Ancak diğerleri, bu sakin cephenin arkasında daha fazlasının gizlendiğinden şüphelendi. Ve haksız da değillerdi. Saatler sonra, oyuncuya yakın kaynaklar birçok kişinin zaten şüphelendiği şeyi doğruladı: Mahassine sadece nostaljik bir gün batımı yürüyüşünün tadını çıkarmıyordu. Hedefi çok daha somut ve duygusal olarak önemliydi, Cenk Torun'la buluşacaktı. Evet. Haftalarca süren spekülasyonların ardından yakın zamanda romantik bir ilişki yaşadıklarını doğruladıkları Cenk ile aynı kişi. Ancak bu sefer, kimsenin beklediği gibi romantik bir buluşma değildi. Raporlara göre, her iki oyuncu da yeni bir televizyon projesinde yaklaşan bir işbirliğine hazırlanıyordu ve ekibin ve medyanın meraklı gözlerinden uzakta, set dışında özel.